Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir göz kapalı makyaj yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. İlk öncelikle kuzenimin gözünü bağlayacağız. bir, iki, üç. Evet, bağladık. Şu şekilde kutuya ben birkaç tane şu dökülmesin şöyle işte makyaj malzemeleri koydum. Birazcık anlatayım size. Birisinin gözü kapalı oluyor. O yüzden kutunun içine işte malzemeler koyuluyor. Ve göz kapalı kişi diğer kişi makyaj yapıyor. Hemen başlayalım. Biraz tahmin edecek. Tamam, seç. Hayır. Ha. Bu ne?
Rimel.
Evet. <laughs> Nasıl sürecek ya? <laughs> O değil, o değil.
Ah!
Ver ver. Bu yaptıklarımızı da çıkartıyoruz.
Fondöten mi?
Hayır. Allık.
He işte.
Dur. Tamam. Allık fırçasını da bulmaya çalış. Evet.
Şey bu. Far.
Evet, şey de bu. Far fırçasını da bul.
Bunun şeyi ne?
Far fırçası. Bul onu. Hayır. Hayır. <laughs> O da değil. Birazcık daha şeye git, sola git. Hayır. O da dudak kalemi. Evet. Tabletin şeyi arkadaşlar. Her şeyi. Hayır, oradan değil. Şöyle. Ters tut, tamam. Şimdi seç. Alam. Hayır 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 hayır. Şimdi seç. Heh, tamam.
Şimdi ben bundan boyayacağım.
Bu arada yeğenim de burada.
Şey.
Ne bu?
Ee,
Markasını söylemeye gerek yok. Bu ne?
dudak kremi mi?
Koş koş. Anneanne yapsın. Koş.
Dudak kremi.
Seslerden dolayı özür dileriz. Tamam, devam et.
Kremi mi dudak kremi?
<laughs> Dudak kremi mi? Hayır yani dudak.
Hayır kremi.
Ya işte dudak. Aynen dudak ürünü.
He işte.
Oh. İyi çıkartamadın şu anda. <laughs> Hala iyi çıkartamadın. Heh. Al fırçası. Bu neydi?
Ne bileyim ya.
Yine o geldi. <laughs> O dudak fırçası. Daha yeni ki aldığımla alakalıydı. O daha yeni aldığım yine bu. Evet, o fırça, bir de o ürünü bu. Evet. Hep tabletin sesi arkadaşlar, çok özür dileriz.
Bir şey. Dudak ürünü işte.
Evet.
Sen baksana.
Kendi yapmış olduğum dudak ürünü. Bir dakika bir versene. Şey ben bunu e, yaptım, şey gösterdim de bu şekilde aldı arkadaşlar. Dudağımı süreceğim ben. Neyse dur. Yeter yeter. <laughs> Saçma gitti.
Heh. Ruj.
Lip gloss. Dur açayım. Al. Kız <laughs> lip gloss diyor.
<laughs> Ver.
Başka ne kaldı?
Heh heh yani sonunda. Bir de onun süngerini bulacaksın. Evet.
Ha.
<laughs> Dur dur. Bunu al parmakla gözümün altına sür.
Şey nerede?
Hayır sen parmaklayacaksın, gözümün altına sürdükten sonra şeyle dağıtacaksın. Heh.
Ay, ay. Biraz daha şöyle şey yap. Şey nerede?
Burada.
Ha.
Evet. Gel. Yanlış tutuyorsun. Şey tamam.
Ha. Ha, tamam. Başka ne kaldı?
Tamam. Kaş fırçası var. Evet. Şimdi kaşlarımı tarayacaksın. Ama bastırma.
Bitti mi?
Evet. Bitti. Tek dudak kalemini kullanmadın, o da önemli değil. Evet arkadaşlar, yakından bakın bana. Görüyor musunuz? Dudaklarım zaten müthiş olmuş. Şurada hatta şey vardı da kapatıcı vardı, ben aldım. Rimeli şuraya sürmüş. Bakayım. İyi şey yani, bir gri bir beyaz sürmüş şuralarıma da bir şey olmaz. Evet, yaptığı şey böyleydi arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenme butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.